Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Efsane bir tane yumurta aldım. Bu yumurtayı böyle kum canavarı olarak satan bir tane dayıdan aldım. Kum canavarı, kum canavarı, kum canavarı dedi, tamam mı? Bunları 3 defa tekrar dedi. Ben niye öyle bir şey yapacağım dedim. Dedi ki işte yoksa dedi sana gelir dedi. Ayvayı yersin dedi. Ben de inanmadım tabii ki. İleride zebralar var. Ana vallahi ilk defa zebra gördüm Minecraft'ta ya. Yani arkadaşlar video girişimizden anlayacağınız üzere troll yapacağız. Videoyu çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Like'larımız şöyle bir 10.000'e sabitlensin arkadaşlar. Like'larımız şöyle 15.000'e doğru bir uçsun arkadaşlar. Lütfen her videoya like atarsanız böyle güzel çok iyi olur. Yani bir tuşa basacaksınız arkadaşlar. Bu kadar zor olmamalı. Bir önceki bölümlerde ben bir tane burada ağaç canavarı görmüştüm. O geldi geri gitti. Tekrardan büyüğü gelebilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Şimdi görünmez olup canavarı koyup gideceğiz. Bu kadar basit. İnşallah bize saldırmaz. Noob'lara bakayım ne yapıyorlar. Oltaya yakalanmaçı mı oynuyor? Ne yapıyorlar bunlar? Vallahi oltayla yakalamaya çalışıyor balık kafayı galiba. Neyse hemen görünmez olup gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kere daha görünmez olalım. Kum canavarını bırakacağız. İnşallah da bize direkt saldırmaz. Bakalım nasıl bir troll olacak. 12 tane aldım. Çok güçlüyse bir tane bırakırız gideriz. Allah belanı. Lan Allah! O ne lan öyle? Abi öldüm galiba. Lan beni öldürdü. Şuna bak. Komik mi? Komik mi? Noob maske diyor arkadaşlar. Bayağı güçlüymüş bu, neymiş ya? Şuna baksanıza. Lan balon kafa. Oğlum ayva yedik lan. Vallahi yedik. Bir şey diyeyim mi? Çok fazla güçlüymüş bu. Dur bakalım yanına doğru gideceğim balon kafanın. Lan oğlum niye öldüm biliyor musun? Lan dur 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 dur. Şş, bak bak bak. Lan köye kocaman kum canavarı gelmiş. Pardon yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Köye kum canavarı gelmiş, kum canavarı. Lan oğlum hepimiz niye geldik buraya? Ney kum canavarı? Normal bildiğin kum canavarı. Gel köye gel. Bak burada. Allah! Vallahi kayboldu. Noob da yanarak öldü arkadaşlar. Bak bak bak. Buradaydı daha demin. Vallahi buradaydı ya. Lan bak bak sese bak. Şşt, Allah! Arkadaşlar seslere bakın. Bayağı bir değişik. Lan burada burada bak bak kumun altında. Çık lan dışarı. Bana bak. Merhaba. <laughs> Çok korkuyorum. Noob ters maskeye yaklaşma. Lan vallahi bunun altında bir şey var lan. Allah! Sesi kesildi. Ya ciddi diyorum bak bunun altında bir şey var. Bak bak. Bak yanıp yanıp duruyor. Lan niye atladın aşağı? Manyak noob. <laughs> Vallahi niye atladığını ben de anlamadım. Allah! Hayalet mi var? Ne var ben anlamadım ki. Bak bak burada burada geldi geldi arkanda arkanda. <laughs> Arkadaşlar kaçalım kaçalım tamam. Bakayım kum attı. Vallahi kum attı, şuna bakın. Nub'u öldürüyor. Öldürdü evet. Evet balon kafayı da öldürüyor. Arkadaşlar çok güçlü bir şeye benziyor. Ne yapıyor bu? Ellerini açtı bir şeyler yapıyor da. Aha. Oh, kumun altına girdi. Kaç lan kaç. Allah. Noob maske saldır durdu. Saldıracağım saldıracağım. Bir şeyim var mı? Silahım var. Dur. Bekle bekle. 2-3 tane atayım şöyle. Birazcık mermi dolduralım. Vallahi galiba sana geliyor balon kafa. <laughs> Kaçalım kaçalım. Ablacım ben seni spawn ettim. Bırak lan beni. Ah vallahi elini kolunu açıyor. Çok değişik bir yaratık. Vallahi Noob'u bayılttı da arkadaşlar nereye gitti tam olarak bilmiyorum. Ne oldu? Nereye gitti? Lan emin misin öldüğünden? Çaktırmadan tekrardan koyacağım arkadaşlar. <laughs> Var ya ben çok kötü bir arkadaşım ya. Lan emin misin? Arkadaşlar vallahi bak bu sesi ben yapmıyorum bak. Öldü eminsin yani. Allah!
Bak burada sesler falan geliyor. <laughs> Sahne var diyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir görünmez olacağım. Hop, görünmez olup şuraya bir tane bıraktım. Lan görünmezken nasıl bulamıyorum beni? Allah! Baksanıza girden falan çıkartıyor. Yemin ederim var ya. Eyvah! Eyvah, iki tane bıraksak şuraya. Hop, bir tane de buraya bıraktık. Tamam, kaçalım. Allah! Geliyor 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 geliyor. Yardım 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 yardım. Arkadaşlar arkadaşlar. Görünmez oldu. Görünmez oldu lan. Üf, çok vurdu. Bak işte şu an sinirlendim. Beni nasıl öldürebiliyorsun? Kaçanın bence. Hayır hayır, kaçna kaçna. Lan nasıl ateş edeceğim he? 2-3 tane ateş etsek böyle. Vur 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 vur. Arkadaşlar böyle trollemek daha güzel. En azından ben buradayım ya. Benim koyduğumu falan görmüyorlar. Bak bak, ana direkt sattı lan Nub'u. Allah, Nub'a bak ya. Elindeki küçük bıçakla da saldırmaya çalışıyor. Evet, Noob kafa Noob kafa tarafından <laughs> halledildi. Lan nereye kaçtın korkak seni. Allah. <laughs> Nub'u havaya falan atıyor ya. O çok güzel ya. Birazcık güçsüzmüş arkadaşlar. İyi ki fazladan aldım. Kum canavarı bayağı güçsüzmüş. Arkasında böyle gözleri falan var. Kaç Noob kaç. Ben kaçtım lan, nereden almaya gittim. He, mermi almaya gitmiş. Kaçtı zannettim. Dur bakayım şuradan bir yukarı doğru gidelim. Evet, Noob kafa Noob kafa tarafından öldürüldü. Aa, öldürdünüz mü? Aferin lan. Hiç. Bir tane vurdum öldü. Aferin aferin. Güzel güzel. Bak işte ya. Tamam neyse, az daha trolleniyordum. O zaman arkadaşlar buraya çok fazla şekilde bırakacağım. Bakalım ne olacak. Öncelikle bir görünmez. Nereden geldi o? Nereden bileyim be? Sen niye bana ateş ediyorsun? Durduk yere bana ateş ediyor bir de ya. Nereye gitti bu? Bak vallahi sıkarım ha. Bana birisi vurdu. Lan nerede o? Sesini duyabiliyorum seni. <laughs> Vurdum bir tane. <laughs> Bak Nob gelip. Oğlum sen manyak mısın? Durduk yere niye bana vuruyorsun ya? Sen. Bak dikkatli ol ha. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Çok değişik şeyler oluyor. İnanılmaz değişik şeyler oluyor. Arkadaşlar bunu nasıl spawn edeceğim? Komutla spawn etsem daha mı iyi olur? Yakalanacağım yoksa. Bana da vurdular diyor. Ne bileyim artık. Neyse şimdi öncelikle arkadaşlar birazcık uzaklaşacağız. Noob nerede? Balon kafayla ne yapıyor bilmiyorum. Tamam şimdi hemen uzaklaşıyoruz. Görünmez olduk. Buraya çok fazla <laughs> şekilde bırakalım. Vallahi çok fazla şekilde. Bırak beni! Lan oğlum! Lan binanın tepesinde ne işin var ya? Allah geliyor lan! Aa! Ya yine öldüm ya. Bak Allah, balon kafa etrafına bakıyor. Bu da dans mı ediyor? Ne yapıyor bilmiyorum ama. Arkadaşlar. Aa, birbirleriyle kapışıyorlar. Demek ki birer tane bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Bak bak şunlara bakın ya. <laughs> Lan balon kafa arka tarafta, arka tarafta. Polis merkezinin orada. Polis merkezinin orada. Geliyor geliyor bak burada burada. Ne arkada? Bak bak burada burada. Kum canavarı burada. Vallahi burada. Arkadaşlar bir tane de şuraya bıraktım. Bırak beni ne olur ablacığım. Geliyor mu? Gelmiyor. Bir tane de buraya bıraktım. Kaçalım. Kaçalım kaçalım kaçalım. Geliyor. Ya bak ya bak ya. Yine ben öldüm arkadaşlar. Tamam birazcık daha böyle oyalayalım bunları. Kum canavarlarıyla oyalayalım. Bence güzel oluyor, güzel oluyor. Böyle canavarların yumurtalarını alırsam bırakacağım arkadaşlar. <laughs> İkisi de birbirini kovalıyor ya. Aa, kavga etmeyin lan birbirinizle. Gel lan buraya. Allah belamı versin, bayıltırım seni. Dur. Etsinler, bırak. Koş. Sık sık şunlara sık. <laughs> Havada vuruyorum ya bir de. <laughs> Ne kadar güzel oluyor ya. Ben de alırım ayrana diyor. Tamam tamam. Tamam tamam. Allah. Balon kafa burada. Geliyor lan. Son anda öldürdüm. Bana niye saldırıyorsunuz oğlum? Bana niye saldırıyorsunuz? Allah Allah. Ben bıraktım bunları, bana saldırıyor. Bunlara bak ya. Birazcık yemek yiyelim. Noob nerede? Evet. <laughs> Noob arkadaşlar galiba uzaya kadar uçtu yani. <laughs> Uçtu uçtu. Fark ettim. Fark ettim, fark ettim. Vallahi fark ettim ya. Ne yapıyor bu? Ters maske bu ne? Bakayım ne? At bakayım. Bir şey değil bu, değişik bir şey. Ne işe yaradığını bilmiyorum ki. Arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. La oğlum bana niye vuruyorsunuz? Bak vallahi. Nerede lan o? Vallahi bak burada biri var, bana vuruyor. Gel lan. He. Bak bak balon kafa artık vurma. Gel lan buraya. Aha. Ya. <laughs> Ne oldu? Uçtun. Uçtun. <laughs> Uçurdum arkadaşlar sonunda. Vallahi uçurdum ya. Ne oldu? Gel gel. He. <laughs> Lan lan yine geldi, yine geldi, yine geldi. Yine geldi diyelim. La oğlum bana niye saldırıyorsun? Onlara saldıracaksın. Ben senin yanlış. Kim geldi? Acaba kim geldi? Bak beni öldürüyor. Beni öldürüyor bak. Canavara bak ya. Vallahi şu tipsize bak ya. Bana saldırıyor arkadaşlar. Ben spam ne diyorum? Bana saldırıyor ya. Bir bitmedi ya. Aynen aynen arkadaşlar. Böyle 2-3 tane daha yumurta bulur, ben bunları trollerim. Eğlenceli oluyor vallahi. Ne bileyim nerede ya. Benim şu eldivenim de kırılacak vallahi. Bir yere saklandı ama nereye saklandı bilmiyorum. Allah buradaymış, buradaymış. Buradaymış. Geliyor geliyor. Evet. O roket atıyor, şuna bak. Vallahi roket atıyor. Vallahi 2-3 tane sıka. Pardon pardon, canavar zannettim. Canavar zannettim. Pardon. Pardon. <laughs> Kafa sallıyor bir de ya. Tamam tamam, pardon pardon. <laughs> Ya. Ölmedin ki. Hop. Lan canavarın tam dibine düştüm bir de. Ha. Ateş et, ateş et. Ben niye yardım ediyorum ki? Dövsün dövsün. Oh oh. Allah. Ablacım dur dur. Oy öldürdüler. Bak bak mezarında dans edin, dans edin, dans edin mezarında. Yoksa geri gelir. Dans edin, dans edin çabuk. <laughs> Dans zamanı, dans zamanı. Durmak <laughs> Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Arkadaşlar bunu bir şekilde şöyle alıyoruz. Oh oh oh. Okay, enza in the air. Allah geliyor lan, geliyor geliyor, tamam. Dans edilmeyecekmiş, dans edilmeyecek. Ağlayacakmışız, ağlayacakmışız. Ağlayacakmışız, mezarında ağlayacakmışız. <laughs> Vallahi var ya. Noob yakala yakala. Ağlayın ağlayın, biraz daha ağlayın. Arkadaşlar lan geliyor geliyor. Çok fazla da şey yapmayalım arkadaşlar. Tamam bende değil, bende değil. Lan kaçtım ki. Ha ne oldu? Ne oldu? Kaçtım. Lan Noob'a bak. Hop. <laughs> Noob'u da aşağı attım. Çok değişik bir şey yapıyor arkadaşlar. Böyle çok enteresan enteresan şeyler çıkartıyor. Böyle girdaplar falan çıkartıyor. Vallahi bak. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Noob'un arkasına ışınlandım. Öldü ya, düşerek öldü ya. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Son yumurtamız kaldı. Onu da ben bir bırakayım. Mezarında ağlayın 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 çabuk. Ağlayın oğlum ağlayın. Heh. Lan gülme gülme gülme. Tekrardan geldi bak. Bak tekrardan geldi işte. Gülmeyecektin, ağlayacaktın işte. Arkadaşlar vallahi var ya, ne oldu anlamadık ya. Bir anda her türlü şeyler olabiliyor. <laughs> Ne oldu lan? Onu senin nereden aldım ben ya? Allah şuna bak. Pardon pardon pardon, yanlış oldu, yanlış oldu. Yanlışlıkla sıktım. <laughs> Ya.
Ya öldüm ya. Tamam tamam, ateş edeceğim, ateş edeceğim. Tamam tamam tamam, bundan sonra gelmez herhalde ya. Gelmez gelmez bundan sonra, sıkmayın sıkmayın daha. Şu ruhunu alın, ruhunu alın. Heh, tamam daha gelmez herhalde. Lan mermim mi bitti, bu niye dolmuyor? Bak hele ya. Heh. Hangisi, ben mi? <laughs> Kim bu yakışıklıya? Aa benmişim. Tamam tamam hadi ben gidiyorum ya. Görüşürüz. Gideyim tarlamda falan ilgileneyim. Böyle dikkat edin bak, canavarlarla falan uğraşmayın ha. Nereye mi? Senin tarla yüzünden. Lan ne alaka tarlayla? Hayır hayır bozma. Bak vallahi öldürürüm. Ben de senin tarlanı bozarım. Bak işte. Lan bırak tarlamı. Ya bak işte bak bak. Terbiyesiz ya. Bir de toplamıyor. Neyse beleşten toplattırdım. <laughs> Vallahi beleşten toplattırdım. Git lan git lan. Lan ver lan tarlamı ver. Ya bak yeter, ben de senin havuç tarlana girerim. Ne oldu? Anlaşma bak. Sen benim tarlama bulaşma, ben senin tarlana bulaşmayayım, tamam mı? Bak oğlum neyle vuruyorsun öyle? Tamam ver domatesimi. Bak bak ısırıp ısırıp bırakıyor lan. Bırak lan. Al ben de ısırıp bırakırım. Ya bak düzgün <laughs> düzgün ver. Al. Ya düzgün verin oğlum bak yeter lan. Bak ya domateslerimi ne hale getirdi ya. Sen bak Noob da ısırıp ısırıp bırakıyor, pislik yapma. Pislik yapma Noob. Ver şunları. Heh. Oh be. Arkadaşlar vallahi var ya. Terbiyesiz bunlar ya. Neyse şunları da alayım da. Tamam sonra ekerim ben burayı. <laughs> Ver düzgün ver. Bak düzgün ver. Ya senin ne işin var? Lan git. Şuna bak tarlama girmiş. <laughs> Roket atıyor. Bu kadar var, başka yok diyor. Neyse şu dökülenleri de alayım da satarım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında video linkleri var. O linklerden istediğinize tıklayabilirsiniz. Tanesi 10 tanesi bir elmas. Oha nerede? <laughs> Niye söyleyeyim? Söylemem ki. Satayım sana. Yok istemiyorum. Lan ellemeyin bak. Benim tarlamı bir daha ellerseniz 20 tanesi 3 elmas. Lan 10 tanesi bir elmas, 20. Sen kazıkçısın be. Şşt, bırak bırak onları. Ben şunları ekeceğim. Karışmayacaksın bak, tamam mı? Karışma. Lan oğlum niye zıplıyorsun lan? Terbiyesize bak, bir de gelmiş zıplıyor ya. Benim su kovam nerede? Lan su kovamı da bak. Ellemeyin oğlum bak. Vallahi var ya delirtmeyin beni. Allah! Ya. Tarlamda zıpladım lan sizin yüzünüzden. Arkadaşlar ben bunlarla uğraşamayacağım. Anlaşma falan yapalım. Yoksa var ya tarlayı rahat bırakmayacaklar. <laughs> Creeper tarafından öldürüldü. Açıklama kısmında video linkleri var. O linklerden istediğinizde tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.